Merhaba arkadaşlar. Bugün üçüncü bölümdeyiz. üçüncü bölümde şöyle bir şey yapacağım. <laughs> Yine turuncudan başlayacağım tabii ki de. İçinde oyuncaklar var gerçekten bayağı. <laughs> Burada Rainbow Dash çıktı ilk olarak bize. Rainbow Dash çok havalı bir kız. <laughs> Onu böyle kenara koyalım. Ve sırada Daffy Duck'ın e, sevgilisi. <laughs> Sevgilisi var burada. Gerçekten çok süslü giyinmiş. Sırada e, biz Diminish var. Yani Little Pet Shop. Bu Little Pet Shop bir deniz atı. <laughs> Bu deniz atının arabası var. Bunun şu deliğini şuraya takalım. Ve arabasıyla gitsin. <laughs> Sırada bir Şirin Baba var. Şirin Baba burada tam deney yaparken kalmış. Çok ciddi bir şey o yap, yapıyor olabilir. Çünkü gerçekten ağzının duruşu bana onu anlatıyor sanki. Sırada bir Barbie köpeği var. Çok tatlı bir köpek bu. Bu bir Barbie köpeği dediğim gibi. Çok şirin duruşu. Sanki yere düşmüş gibi bir hali var. Çok tatlı. Onu da şuraya koyalım. En son olarak heyecanlandırmak için yapmıştım bunu. Cici bici bir cici bicimiz var. Çıtır kek. Yaygın. Çok tatlı bugün. Çok tatlı bir cici bici çıktı bize. Süslü. Şöyle. Şirin.
Sırada pembe kutumuz var. Pembe kutumuz o kadar dolu ki taşıyor diyebilirim. <laughs> Hemen belli oluyor sanırım. Ee, ilk olarak Mickey Mouse'un sevgilisinin bebekliği çıkıyor. Çok tatlı. Tam bal yerken, yani oyuncağına bal yedir, yedirirken. Yumuşacık. Plastikten olduğu için. Ee, sırada bir Barbie sütü var. <laughs> İnek sütü. <laughs> Çok komik. <laughs> Her neyse. Gerçekten çok güzel. İneğin kirpikleri. <laughs> Onu böyle koyuyorum. Sırada bir Snoopy. Evet. Gitar çalan Snoopy. Yani doğrusu gitar değil de hani bir müzik aleti vardı ya, ismini unuttum ya. Gerçekten unuttum. Ee, neyse. Tam o müzik aletini çalarken ki bir oyuncu. <laughs> Çok bıyıklar yakışmış yani. Snoopy aslında çok tatlı bir köpek biliyorsunuz. Sırada bir Barbie çantamız var. Bu bir parti çantası. Bir parti bluzundan çıkmıştı. O bluzu başka bir bölümde göstereceğim size. Zaten o bölümde size söylerim. Gerçekten çok güzel. Sanki fiyonk gibi ama fiyonk değil yani, çanta. <laughs> Onu da şöyle kenara koyuyorum. Sırada Ducky Duck çıkıyor. Kaykayla. Onu da oraya koyalım. Sırada bir e, Barbie kedisi var. Oyunu oynamak istiyormuş gibi bir hali var. Bu duruş geçen bölümde ki köpekte de vardı hatırlarsanız. Hatta onu şu anda gösterebilirim. Şu duruş. Evet. Yani vardı. <laughs> Ondan sonra onu da şöyle kenara koyayım. Hatta şöyle koyayım.
En son olarak e, bu sefer finale gerçekten çok büyük bir şeye sakladım. Gördüğünüz gibi Twilight'ın yavru hali. Sevimli işaretinden de anlayabilirsiniz. Bezinde var şurada. Çok tatlı, saçları yumuş yumuş. Müthiş bir şey. Onu da şöyle kenara koyuyorum. Bugünkü bölümden gördüğünüz gibi çok tatlı, çok sevimli, çok değişik, acayip şeyler çıktı. Ve diğer bölümde de farklı şeyler sizi bekliyor olacak. Dördüncü bölüm için, yani dördüncü bölümde görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.